Merhaba arkadaşlar, 17. föyümüzdeyiz. Bu föyde parabol konusuna devam ediyoruz. Daha önceki föylerde öğrendiğimiz bilgileri kullanmaya da devam edeceğiz. Şimdi parabol eğer x eksenine teğet ise arkadaşlar, y'ye 0 verdiğimiz zaman elde ettiğimiz ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin deltası 0 olmalıydı. Yani b kare eksi 4ac 0 olmalıydı. Peki bize şöyle bir ilave yaparsa, yani sadece x eksenine teğet demez de şöyle bir ilave yaparsa, x eksenine pozitif tarafta teğet ya da negatif tarafta teğet derse arkadaşlar söylememiz gereken şey ne olacak? Şimdi bunu öğreniyoruz. Eğer pozitif tarafta teğetse arkadaşlar parabolün tepe noktasının apsisi yani R pozitif olmak zorunda. R büyük 0 olmak zorunda. R'nin formülü de eksi b bölü 2a'ydı. Dolayısıyla eksi b bölü 2a'nın sıfırdan büyük olması gerekiyor. Eğer negatif tarafta teğet ise o zaman da parabolün tepe noktasının apsisi yani R negatif olmak zorunda. Eksi b bölü 2a küçüktür 0 diyeceğiz. Şimdi birinci sorumuzda bunu pekiştirelim. Bu verilen parabol neymiş bakın, x eksenine pozitif tarafta teğetmiş arkadaşlar. Şimdi x eksenine teğet denildiği zaman hemen delta eşittir 0 diyoruz. Delta'yı bulalım. B kare eksi 4ac idi. Burada a dediğimiz şey 1, yani x karenin başındaki sayıydı. B dediğimiz şey x'in başındaki sayı eksi m ve c dediğimiz şey de 1'di arkadaşlar. Dolayısıyla eksi m'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 1 eşittir 0 diyoruz. Yani m kare eşittir 4, m eşittir 2 de olabilir, m eşittir eksi 2 de olabilir. Peki 2 mi eksi 2 mi? Bunun ayrımını yapabilir miyiz? Ne denilmiş? Bakın x eksenine pozitif tarafta teğet denilmiş. Dolayısıyla x eksenine pozitif tarafta teğet ise r'nin sıfırdan büyük olması gerekirdi. R eksi b bölü 2a'ydı arkadaşlar. Eksi eksi m bölü 2'den m bölü 2 şeklindedir. M bölü 2'nin pozitif olması için m'nin pozitif olması gerekiyor. Dolayısıyla m eksi 2 değil, m eşittir 2 olması gerekiyor. Şimdi burada şöyle bir bilgi veriliyor bakın arkadaşlar. Demiş ki parabolün simetri ekseni. Biz bu simetri eksenine daha önceki föylerimizde de değinmiştik arkadaşlar bakın. Burada da devam ediyoruz. X eşittir R doğrusu. R tepe noktasının apsisiydi arkadaşlar. X eşittir R doğrusu bizim için parabolün simetri ekseni olacakmış arkadaşlar. Parabolün simetri ekseni olduğu için bakın x eksenini kestiği noktalar x1 ve x2 iken şu mesafe ile bu mesafe birbirine eşit olması gerekiyor.
Aynı zamanda x eksenine paralel olarak çizilen şu doğru parçası için buraya A noktası, buraya B noktası diyelim arkadaşlar. Yine şu parçayla şu parçayla şu parça da birbirine eşit olması gerekiyor. Parabolün simetrik bir grafik olmasından dolayı bakın arkadaşlar. Peki şimdi ikinci örneğimize baktığımız zaman parabolün simetri ekseni x eşittir 3 doğrusu denilmiş arkadaşlar. Parabolün simetri ekseninin verilmesi R'nin verilmesi demektir. Parabolün simetri ekseni x eşittir R doğrusu olduğu için x eşittir 3'teki 3 bizim için R olacaktır. Dolayısıyla R'nin formülü eksi B bölü 2A'ydı. Ama parabol denklemi tam kareye tamamlamayla yani parantez kareli yazıldığı için parantezin içerisindeki x'in yanındaki şu ifadenin ters işaretlisi bize r'yi veriyordu. Yani eksi m artı 4 eşittir r olacak, 3 olacak arkadaşlar. Eksi m eşittir eksi 1 olduğuna göre m eşittir 1 geliyor. M 1 ise fx'imiz eksi parantezinde m yerine 1 yazarsak x eksi 3'ün karesi artı 5'tir. Bize f2 sorulmuş. F'de x yerine 2 yazalım arkadaşlar. Eksi 2 eksi 3'ün karesi artı 5 diyeceğiz. 2 eksi 3 eksi 1 eksi 1'in karesi artı 1. Başında da eksi 1 var arkadaşlar. Eksi var. Dolayısıyla eksi 1 artı 5'ten cevabımız 4 olarak gelecek. Şimdi şurada önemli diye bir bilgi verilmiş arkadaşlar. Biz buna yine daha önceki föylerimizde de değinmiştik bakın. Parabolün simetri ekseni x eşittir r olmak üzere tepe noktasının apsisinden eşit uzaklıktaki x değerlerinin görüntüleri birbirine eşit olması gerekiyor. Yani f r artı m ile f r eksi m birbirine eşitmiş. Ne demek istiyoruz arkadaşlar burada? Şimdi diyelim ki parabolün tepe noktasının apsisi yani r'si kaç olsun? 5 olsun. Yani x ekseni üzerinde şu apsisi 5'miş bakın arkadaşlar. Şimdi 5'ten 6 birim bu tarafa gitsem ben nereye gelirim? 11'e gelirim. 5'ten 6 birim bu tarafa gitsem nereye gelirim? Eksi 1'e gelirim. Bize bu özellik şunu söylüyor. Eğer R 5 ise F11 ile f eksi 1'in birbirine eşit olması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Çünkü parabol simetrik bir grafikti gençler. Peki şimdi burada şunu da söyleyebiliriz. Bakın f11 f eksi 1'e eşit ise R 11 artı eksi 1 bölü 2'dir. Çünkü R tam orta nokta olmuş oluyor. Orta nokta koordinatlarını bulurken uçları toplayıp 2'ye bölüyorduk hatırlarsanız. Yani R eşittir 5'te yine gelmiş oluyor arkadaşlar. İki taraftan da sağlatabilirsiniz. Bu bilginin ışığında şimdi şu üçüncü sorumuza bakalım.
Bize bir parabol denklemi verilmiş. Nereden anlıyoruz parabol denklemi olduğunu? İkinci dereceden bir ifade olduğu için arkadaşlar bakın. Peki bize ne verilmiş? F0 bölü F8 eşittir 1. İçler dışlar çarpımı yaparsam F0'ın ne olduğunu görüyoruz? F8 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer parabolde F0 ile F8 eşitse, yani iki görüntü birbirine eşit ise arkadaşlar, bunların tam ortasında, yani 0 ile 8'in tam ortasında R olması gerekiyor. O halde R 0 artı 8 bölü 2, az önce bahsetmiştik bakın, 4 gelmesi gerekiyor. R'nin formülü neydi? Eksi B bölü 2A. Dolayısıyla eksi eksi M artı 7 bölü 2 eşittir 4 diyeceğiz. Şu eksiler birbirini götürsün. M artı 7 eşittir 8 olduğuna göre M eşittir 1 olarak bulunur. Şimdi dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Yine bize bir parabol denklemi verilmiş. F m eksi 10 eşittir f10 olduğuna göre m'nin alabileceği farklı değerler toplamı nedir diye sormuş. Şimdi burada ne olabilir arkadaşlar? Eğer f m eksi 10 f10'a eşit ise bu parantezin içerisi de 10 olabilir. Yani birinci durum diyelim arkadaşlar. M eksi 10 kime eşit olabilir? 10'a eşit olabilir. Yani m 20 olabilir. Peki ikinci durum ne olabilir? Bakın. Şimdi eğer bir parabolde f m eksi 10 ile f10 birbirine eşit ise bu ikisi tepe noktasından eşit uzaklıkta olabilir. Yani bu ikisini toplayıp 2'ye bölersem m eksi 10 artı 10 bölü 2 dersem r'ye eşit olması gerekiyor. R'yi de denklemden eksi b bölü 2a yaparsanız 3m eksi 4 bölü 2 olarak bulursunuz. Şu bölü 2'ler birbirini götürsün arkadaşlar. Artı 10 eksi 10 da birbirini götürdü. M eşittir 3m eksi 4. 2m eşittir 4 ve m eşittir 2 olarak bulunur. Şimdi m'nin alabileceği farklı değerler toplamı 20 artı 2'den 22 olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuzda buna benzer bir soru arkadaşlar. Beşinci sorumuzda 4'e benzer bir soru bakın. Şimdi ilk olarak demiş ki simetri ekseni x eşittir 3. Simetri ekseninin verilmesi demek r'nin verilmesi demekti. Yani r eşittir 3. Dolayısıyla denklem parantez kareli yazıldığı zaman x'in yanındakinin ters işaretlisi r'yi veriyordu. Eksi m eksi 5'in ters işaretlisi m artı 5 eşittir 3 diyorum ve m'yi hemen eksi 2 olarak buluyorum. Dolayısıyla fonksiyonu da yazabiliriz arkadaşlar. Eksi x, m yerine eksi 2 yazarsam eksi 3'ün karesi artı 4 şeklinde fonksiyonu yani parabolü ifade etmiş olduk. Peki şimdi f eksi 3 eşittir fn eşitliğini sağlıyorsa İki durum var arkadaşlar. Birinci durum eksi 3 eşittir ne olabilir? Yani içerisi f'nin parantezinin önündeki n'ye biz eksi 3 verirsek bu eşitliğin sağlandığını hemen söyleyebiliriz. Peki ikinci duruma bakarsak arkadaşlar, ne olması gerekecekti? Eksi 3 ile n'nin toplamının yarısı r'yi vermesi gerekecekti. R'yi de 3 bulmuştuk bakın. Peki eksi 3 artı n eşittir 6 dersek n eşittir 9'da bulunabilir. Peki bize n değerleri için demiş, n artı m toplam sonuçlarını bulalım demiş. N'ye eğer birinci durumda eksi 3 verirsek eksi 3 artı eksi 2'den m artı n toplamı eksi 5'tir. İkinci durumda arkadaşlar n'ye 9 vermişiz. Bakın n'yi 9 bulmuşuz. M de eksi 2 idi yine ve dolayısıyla buradan da 7 gelecektir cevabımız. Şimdi 6. sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Parabolümüzün x eksenini kestiği noktalar var bakın, eksi 2 ve 4. Bu ikisini toplayıp 2'ye bölerseniz eksi 2 artı 4 bölü 2 yaparsanız 1 bizim için tepe noktasının apsisi yani R'dir arkadaşlar. Bakın R eşittir 1 olmalıymış. Peki ne zaman aşağıdaki şıklara bakalım arkadaşlar. Ne zaman görüntüler eşit olurdu? Tepe noktasından eşit uzaklıkta olduğu zaman ya da tam ortada R varsa arkadaşlar eksi 12 ile 14'ü toplayıp 2'ye bölerseniz bakın eksi 12 ile 14'ü toplayıp 2'ye bölerseniz 1'i yani R'yi buluyorsunuz. O zaman A şıkkı yanlış değildir, doğrudur arkadaşlar. Çünkü R'den eşit uzaklıkta. B'ye bakalım. F6 demiş bakın arkadaşlar. 1'den 5 birim sağa giderseniz 6'ya gidersiniz. 5 birim sola doğru giderseniz eksi 4'e gidersiniz. Bunlar tepe noktasından yani R'den eşit uzaklıkta oldukları için görüntüler de eşittir, doğru. Şimdi E şıkkına bakalım. Eksi 3 ile 8'i toplayıp 2'ye bölersek 5 bölü 2 geliyor arkadaşlar. Bakın 1 gelmiyor. O zaman f-3 ile f8 birbirine eşit olmaması gerekiyor. Eğer bunların toplamının yarısı 1 olmuş olsaydı birden eşit uzaklıkta olacaklardı. Dolayısıyla görüntüler eşit olacaktı. Ama böyle bir durum söz konusu değil. O zaman f-3 ile f8'in eşit olması mümkün değildir. Yani yanlış olan cevabımız E şıkkı. 7. sorumuzdayız arkadaşlar. A, B, C'nin işaretlerini sırasıyla bulalım demişler bakın. Bir işaret sorusu. Bu işaret sorularında en kolay A'dan başlamaktır. Yani x karenin katsayısından başlamaktır. Neden? Kollar yukarı doğru olduğu için A büyüktür 0 diyorum. Yani şuraya A, B, C diyelim arkadaşlar. A'nın işaretinin artı olduğunu hemen söyleyebiliriz. İkinci olarak C.
C, x'e 0 verdiğimiz zaman parabolün yani grafiğin y eksenini kestiği noktayı bize söylerdi. Y eksenini x ekseninin altında kestiği için arkadaşlar C küçük sıfırdır. Yani C'nin işareti negatiftir bakın. Son olarak da B'ye bakacağız. Tepe noktasına bakarsanız 3. bölgede görüyorsunuz. Yani R'nin negatif olması gerekiyor. Peki R neydi? Eksi B bölü 2A'ydı. A pozitifti. Eksi artının birbirine bölümü eksidir. Sonucun negatif kalabilmesi için B'nin yine artı olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla A, B, C'nin işaretleri artı artı eksi şeklinde bulunmuş olur. Demek ki işaret sorularında önce A, sonra C, en son B'ye bakarmışız. 8. sorumuzdayız arkadaşlar. Parabolün en klasik sorularından biridir bu. 3OB eşittir OA denilmiş bakın. Ben şuradaki mesafeye eğer P dersem burası 3P olacaktır. Peki bu tip sorularda hemen tepe noktasını bulalım. Peki tepe noktası R eşittir eksi B bölü 2A'dan arkadaşlar eksi 1 olarak gelir. Ben tepe noktasını yani simetri eksenini de şöyle çizersek arkadaşlar tam eksi 1'den geçecekmiş. Bakın x eşittir eksi 1 doğrusu olacakmış. Peki A ile B arası 4P iken tepe noktası ya da simetri ekseni 4P'yi 2P 2P şeklinde bölmesi gerekiyor. Dolayısıyla şuraya P kalacaktır bakın. Eğer R'miz eksi 1 ise P'nin de 1 birim olduğunu söyleyebiliriz. P 1 birimse B noktasının koordinatlarında 1'e 0 olduğunu söyleyebiliriz. B noktası parabol üzerinde olduğu için denklemi sağlaması gerekiyor. Y yerine 0, X yerine 1 veriyorum arkadaşlar. 2 eksi m eksi 2 dersek eksi 2 artı 2 birbirini götürsün. Eksi m'yi sağ tarafa alalım, sol tarafa alalım. M eşittir 1 olarak bulunur. 9. sorumuzdayız arkadaşlar. Bir problem sorulmuş bakın. Hasan Bey x gün sonra kalan borcunun TL cinsinden eşitini fonksiyonu ile ifade etmiş. Hasan Bey'in borcu kaç TL'dir denilmiş arkadaşlar. Hasan Bey'in borcu denildiğimiz zaman başlangıçtaki borcu. Dolayısıyla x'e 0 verelim arkadaşlar. Y eşittir diyoruz. X'e 0 verdiğimiz zaman y eşittir 400 geliyor. Demek ki başlangıçta borcu ne kadarmış? 400 TL'ymiş. Şimdi 6 günün sonunda borcunun kaç TL'sini ödemiştir diye soruluyor. Yani x'e 6 verelim arkadaşlar. Kalan borcunu gösterecekmiş. O zaman F6 eşittir diyoruz. Eksi 36 eksi 180 artı 400. Şimdi arkadaşlar 400'den 216 azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla bize kaç TL'sini ödemiştir diye sorduğu için 216 azalacak. Dolayısıyla 216 TL'sini ödemiştir diyebiliriz.
Peki C şıkkında kaç gün sonra borcunun tamamını öder diye soruyor. Yani biz borcun yani y'nin 0 olmasını istiyoruz arkadaşlar. O halde y'ye 0 verelim. Eksi x kare eksi 30x eksi 30x artı 400 eşittir 0 diyoruz. İkinci dereceden denklemi çözelim. Eksi x x diyelim. Buraya 40, buraya 10 diyelim arkadaşlar. Ya da şöyle yer değiştirelim sağlanabilmesi için. Buraya 40, buraya 10 diyelim. Eksi 40x artı 10x'ten bakın ortası sağlanıyor. Dolayısıyla çarpanları ayırırken eksi x artı 10 çarpı x artı 40 diyeceğiz. Ve buradan her birini 0'a eşitlersem x eşittir 10 ya da x eşittir eksi 40 gelmiş olur arkadaşlar. Demek ki x eksi 40 olamaz çünkü günü ifade ediyordu. Demek ki arkadaşlar 10 gün sonra borcunun tamamını ne yapmış olur? Ödemiş olur. 10. sorumuzdayız arkadaşlar. Eni 2 birim olan dikdörtgen şeklindeki tahtanın önden görünüşü verilmiş ve bir parabolle de arkadaşlar ne yapılmış? Gösterilmiş. Şimdi eni 2 birim olduğu için şuraya 2 birim veriyorum. Tahtanın zeminden yüksekliği kaç birim diye sorulmuş. Yani bize sorulan yer şurası. Burayı elde edebilmek için parabolün y ekseni kestiği noktayı bulacağım. Y ekseni kestiği noktayı bulabilmek için de x'e 0 verelim. Y eşittir diyorum. Eksi 1 bölü 3 çarpı x yerine 0 yazalım arkadaşlar. 2 çarpı eksi 6. Dolayısıyla 12 bölü 3'ten 4 geliyor. Eğer y ekseni kestiği noktanın ordinatı 4 ise şuraya da 2 birim kalacaktır. Yani tahtanın zeminden yüksekliği 2 birim olarak bulunacaktır. 11. sorumuzdayız. Fonksiyonun grafiğinin x ekseni kestiği noktalar arası uzaklık 3 birim olduğuna göre demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle grafiği taslak olarak bir çizelim. Buraya x1 diyelim, buraya x2 diyelim. X1 ile x2 arasındaki mesafe 3 birim olarak verilmiş. Yani mutlak değer x1 eksi x2 eşittir 3 birim diyebiliriz arkadaşlar. Sayı doğrusunda iki nokta arasındaki uzaklık bulunurken mutlak değer içerisinde birbirinden çıkarırız. Mutlak değer x1 eksi x2 eşittir 3 ya da x2 eksi x1 de diyebilirsiniz, fark etmez. Peki ben y'ye 0 verdiğim zaman karşımıza x kare eksi n artı 2x artı 2n eşittir 0 denklemi gelirdi. Bu denklem bizim x1 ve x2'yi bulmamızı sağlardı. Peki 10. sınıfta arkadaşlar şu mutlak değer x1 eksi x2'nin bir formülü vardı. Mutlak değer x1 eksi x2 eşittir kök delta bölü mutlak değer a şeklindeydi. Ne zaman? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemi olduğu zaman bakın arkadaşlar. Peki şimdi formülü kullanalım o halde. Deltamız B kare eksi 4ac'den n artı 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 2n. Yani n kare artı 4n artı 4 eksi 8n'den bakın arkadaşlar karekök içerisinde n kare eksi 4n artı 4 kaldı. Bölü mutlak değer a dediğimiz zaman 1'dir eşittir 3 olacakmış. Her iki tarafın karesini alalım. N kare eksi 4n artı 16 artı 4 eşittir diyorum 9. Karekökten kurtulmuş oluyoruz bakın. Sol tarafa atalım. N kare eksi 4n eksi 5 eşittir 0 dersek n, n diyoruz. 5, 1 diyoruz. Eksi artı diyoruz. Eşittir 0 eşittir 0. Denklemi çözersek n 5 ya da eksi 1 geliyor arkadaşlar. N'nin alabileceği farklı değerler toplamı nedir diye sorulmuştu. 5 ile eksi 1'i toplarsak cevabımız 4 olarak bulunur. 12. sorumuzdayız. Fonksiyonun negatif değerli olduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi buraya bakarsanız arkadaşlar bu bir parabol. Bu bir parabol denklemi. Peki kollar ne tarafa doğru? Yukarıya doğru. Acaba parabolümüz x eksenini kesiyor mu? Delta'ya bakalım. B kare eksi 4ac. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 15 dersek arkadaşlar bakın 64. Delta büyük 0 olduğu için bu parabol ne yapıyor? X eksenini kesiyor. Dolayısıyla hemen x kare artı 2x eksi 15 eşittir 0 diyoruz. X, x 5, 3 artı eksi diyorum arkadaşlar. Eşittir 0 eşittir 0 dersem x eşittir 5, x eşittir 3 olarak geliyor. Peki yani bu parabol eksi 5 ve 3'te kesiyor. Kollarımızda şöyle yukarıya doğru olan bir parabolmüş bakın arkadaşlar. Şimdi bize ne soruluyor? Fonksiyonun negatif değerli olduğu aralık. Negatif değerli olabilmesi için grafiğin x ekseninin altında olması lazım arkadaşlar. Bakın eksi 5 ile 3 arasında fonksiyonumuzun grafiği x ekseninin altında olduğu için negatif değerlidir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. 13. sorumuzdayız. Parabolleri x eksenini aynı noktada kesiyormuş bakın arkadaşlar. Buna göre y ekseni kestiği nokta arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sormuş. Parabollere bakarsanız birinin kolları yukarı doğru, birinin kolları aşağı doğru. Şöyle bir taslak çiziyorum arkadaşlar. Birinin kolları yukarı doğru, birinin kolları aşağıya doğru. Şöyle grafiğimizi çizdim. Bakın x eksenini aynı noktada kesmeleri demek, y'ye 0 verdiğimiz zaman elde ettiğimiz 2x kare eksi a artı 4x artı 4b eşittir 0 denklemiyle eksi 4x kare artı 3a eksi 8x eksi 5b eksi 12 eşittir 0 denklemlerinin köklerinin her ikisinin de aynı olması demektir. Kökleri aynıysa kökler çarpımı ve kökler toplamı da aynıdır. Buradan a ve b'yi bulabiliriz. Bize y ekseni kestiği noktalar arası uzaklık sorulduğu için sadece b'yi bulmak yeterlidir.
Neydi? Kökler çarpımı c bölü a'ydı arkadaşlar. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde x1 çarpı x2 c bölü a'ydı bakın. Dolayısıyla 4b bölü 2 eşittir eksi 5b eksi 5b eksi 12 bölü eksi 4. Şurayla şurayı sadeleştirelim. 2 kalsın, içler dışlar çarpımı yaparsam eksi 8b eşittir eksi 5b eksi 12 diyorum. Bu tarafa atıyorum. Eksi 3b eşittir eksi 12 ve b eşittir 4 olarak bulunur. Şimdi b'yi 4 bulduktan sonra kolları yukarı doğru olan parabolümüzde arkadaşlar b yerine 4 yazarsak, burada bir yerde hata yaptık mı arkadaşlar? Bir kontrolümüzü sağlayalım. 2x kare eksi a artı 4x artı 4b dedik. 4b bölü 2 c bölü a'dan. Diğeri için de baktığımız zaman eksi 5b eksi 12 eksi 5b eksi 12 bölü eksi 4 dedik c bölü a'dan. Şurada 2b dedik. Eksi 8b eşittir eksi 5b eksi 12 dedik. Ve buraya attığımız zaman eksi 3b eşittir eksi 12 olduğuna göre b eşittir 4 geldi. B yerine 4 verirsek arkadaşlar, B yerine 4 verirsek burası ne olacak? 16. Peki B yerine 4 verirsek arkadaşlar aşağıdaki parabolümüzde B yerine 4 verirsek eksi 20 eksi 12'den eksi 32 olarak gelecektir. Peki y ekseni kestiği noktalar için ne yapacaktık? X'e 0 verecektik. X'e 0 verirsem fx y eksenini 0,16'da kesecek. Diğeri için x'e 0 verirsem gx y eksenini nerede kesecek bakın arkadaşlar 0,-32'de kesecek. Dolayısıyla bunlar arasındaki mesafe de arkadaşlar 16 ile 32'yi toplarsak 48 birim olarak gelecektir. Şimdi bizim şuradaki şeklimiz biraz bu sonuca göre uyumsuz oldu arkadaşlar. Ben onu size anlatabilmek için çizdim bakın. Yani burada bilmemiz gereken şey ne? X ekseni kestiği noktalar aynıysa bu denklemlerin kökleri aynıdır. Dolayısıyla kökler çarpımı ve kökler toplamı aynı olmalıdır. Ve y ekseni kestiği noktalar için de x'e 0 vererek olayı ne yaptık? Halletmiş olduk. 14. sorumuzdayız. Halının boyu eninin 2 katı olduğuna göre halının boyu kaç metredir diye sorulmuş arkadaşlar. Ve 5 eksi x kare parabol üzerindeki bir halının modellemesi gösterilmiş. Şimdi boyu eninin 2 katı olduğuna göre ben buraya m dersem, buraya m dersek arkadaşlar şuranın 2m olacağını söyleyebilirim. Dolayısıyla şu nokta apsisi m, ordinatı 2m artı 2 olan noktadır.
Bu nokta parabol üzerinde ise denklemi sağlamak zorunda. Yani y yerine 2m artı 2 yazıyorum ve x yerine de m yazıyorum. 5 eksi m kare. Hepsini sol tarafa topluyorum. M kare artı 2m eksi 3 eşittir 0 dersem çarpanlara ayıralım. Artı eksi verelim buralara. Ve m'yi eksi 3 ya da 1 buluruz arkadaşlar. M halının bakın eniydi arkadaşlar. Eksi 3 veremeyiz. Dolayısıyla m eşittir 1 olması gerekiyor. Halının boyu da 2m yani 2 metre olarak bulunmuş olur. 15. sorumuzdayız. Bu soruyla beraber konu anlatımımızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi fx eşittir x kare artı 4x artı 5 fonksiyonu verilmiş ve şu 3 maddeyi değerlendirmemizi istemiş. Bu parabolü şöyle bir taslak olarak çizecek olursak arkadaşlar hemen r'sini bulalım. R eşittir eksi b bölü 2a'dan eksi 2. K'sını bulalım. 4 eksi 8 artı 5'ten 1 olarak geliyor bakın. Demek ki r'si eksi 2'ye 1 ve kolları da yukarıya doğru olan bir parabol arkadaşlar. Kolları yukarı doğru olduğu için bu parabol ne yapmayacaktır? X eksenini kesmeyecektir. Peki bu fonksiyonun arkadaşlar bu fonksiyonun en küçük değerinin fx'in minimum kaç olduğunu söyleyebiliriz? 1 olduğunu söyleyebiliriz. Ve fx'in de daima 1'den büyük eşit olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi f eksi 2024 demiş. Şimdi minimum olduğu x değeri nedir? Eksi 2'dir bakın arkadaşlar. Yani f eksi 2 1'dir. F eksi 2024 şuralarda arkadaşlar birden daha büyük pozitif bir değer çıkacaktır. Dolayısıyla f eksi 2024'ün birden küçük eşit olması mümkün değildir. F 2020 şu sağ tarafta arkadaşlar elbette ki birden büyük bir değer gelecektir. Doğru. F eksi 2024 ve f 2020'nin ikisinin de pozitif olduğunu söyleyebilirim. İki pozitifin çarpımı negatif olamayacağı için arkadaşlar bu üçüncü madde yanlıştır. Yani hangileri doğru diye sorulmuştu. Cevabımız D şıkkı.